Herkese merhabalar arkadaşlar. Biz bugün hani böyle mum nefesine kuvvet oyunu var ya. Onu oynayacağız. Şöyle gösterebilirsem göstereyim. Gösteremezsem maalesef arkadaşlar. Yer yok çünkü. Bakın şöyle göstereyim. Burada mumlarımızı koydum. Şöyle. Acı biber ve şeyimiz var. Burada çakmağımız var. Tabii siz bunu evde denemeyin bence. Biz şimdi mal gibi deniyoruz.
Yo, denerseler denerler.
Ama dışarıda daha güzel olur. Bizim şu an iki tane var. Özür dileriz. Bundan dolayı arkadaşlar. Koydum. Şuna benzemedim mi bak. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Ama doğru lan.
Evet koydum. Burada. Burada acı biberi biz bir kere içleri denemiştik. Acı biberi yedik maalesef. İlk ben mi sen mi?
Sen başla.
Tamam. Sen burada dur da. Arkadaşlar burada çok uzaktayım. Göstereyim size şöyle. Biz daha önemliyiz sonuçta. Şöyle yataktayım.
Ah.
<laughs>
Ah kafam.
Gitti. Bu arada ağası da kakul yaptırmış. Lap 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 lap. <laughs> Tekrar üflüyorum çünkü olmadı. Ben yiyorum. Burayı devam et. Dedim. Borçluyuz ona Tamer hocamız. Sesine. Tekrar. Ha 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 ha. Şimdi şurayı böyle bak şurayı ye. Dur.
Ver lan, ben çekirdekli de yerim limonu.
Ben yemiyorum çekirdekli. Ye onu. <coughs> Bak ekşi değil mi?
Ekşi.
Sıra bende. Oynuyor.
Ay karnım ağrıdı lan.
Lap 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 lap. Lap lap.
Lap lap ne?
<coughs> Sayılmaz.
Niye?
Öksürecektim çünkü. Acı biber yiyeceğim arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Beni yiyecekler.
Ay inşallah acı bibere hiç denk gelmem.
<laughs> Burada ben biraz büyük attım. Çok büyük attım. Hatta çok az yiyecektik. Aslar o kadar atacak.
Beyza şöyle bir taktik varmış. Deneyelim mi az bir? 2 dakika.
Ne deneyeceğiz?
İyiyim bak. Mumu üfleyince duman çıkıyor ya.
He, biliyorum.
O oluyor mu?
Bilmiyorum, denemedim hiç.
Bir seçeyim.
Şu kadarını yiyeceksin yalnız. Hatta şu kadarını.
Ver.
Başlıyoruz ona. Tam. Aha yapıştı ya la buraya. Mum bu bak. Aa, bu değil bu. Bu. Mum. Bu da.
Mum hemen kuruyor ya.
Bak burada da mum var.
Uy. Ama çok eğlencesi soyması. Eğlenceli soyması. Oh.
Çakmak bitti.
Bu da mum.
Oha 4 dakika olmuş.
Soy. Oha ne alaka?
Bir tur daha yapacağız arkadaşlar bu arada.
Oha!
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ne ara 4 dakika oldu lan? Beni çekiyor.
Bitti. Yedim böyle. Son olarak bunu yiyelim mi ortadan ikiye?
Tamam.
Sen ye. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Aynen de öksüreceğiz. 1, 2, 3. <coughs> Bye bye.